Şimdi bir grafik ekrana getireceğiz.
Doğru.
Galatasaray'da son yıllardaki Süper Lig performansı üzerinden yirmi ve üzeri gol atan oyuncularla ilgili olarak bir istatistik hazırladık, grafik hazırladık. Ve bunları göz önüne aldığımızda şimdi Gomis'i birinci sırada görüyoruz. yirmi dokuz gol iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda. Mauro İcardi iki bin yirmi üç yirmi dörtte yirmi beş gol. Osimhen şu an için iki bin yirmi dört yirmi beşte yirmi dört gol. Icardi'nin ilk sezonunda atmış olduğu gol sayısı yirmi iki gol. Jardel sezonu yirmi iki golle tamamlamıştı ve Milan Baroş yine iki bin sekiz iki bin dokuzda yirmi golle tamamlamıştı. yirmi ve üzeri bir sezonda ve lig maçlarını baz alarak aynı zamanda böyle bir grafik ortaya çıktı.
Ersin, bir şey söyleyebilir miyim ben?
Ay, Drogba yok hayret.
Evet, Drogba yok.
Yapamamış yirmi üzeri demek Drogba.
Drogba hatırlıyorsanız devre arasına gelmişti.
Evet.
İlk maç Akhisar, onu çok iyi hatırlıyorum.
İlk maç böyle kafayı çıktı, arkadan vurdu falan.
Çıkıp geldim ben dedi yani.
Ha? Tabii, tabii, evet.
Geldim ben dedi.
Şimdi burada
Hoş geldin Drogba oldu orada yani.
tabii hepsi
beş gol attı o sezon. Galatasaray şampiyon oldu biliyorsunuz.
Tabii.
beş gol. Bir sonraki sezonda on golü var. O yüzden e, yani on golün üzerinde değil de yirmi gol. Ama sorsak mesela Drogba'yı yirmi yirmi beş gol falan atmış olarak düşünebilirler, hayal edebilirler.
Doğru.
Öylesine büyük bir oyuncuydu işte.
Ben görmediğime şaşırdım.
Evet.
Peki sorayım o zaman. Drogba mı Osimhen mi?
Hangi anlamda? Yani hangi Drogba? Abi ben Drogba'nın prime'ını gördüm, anlattım yani maçını.
Bak buna buna şu anda Galatasaray taraf buna buna şu anda Galatasaray taraftarları ve yeni nesil herkes Osimhen der. Ama Drogba'nın yaptıkları çok büyüktü yani. Çok.
Hayır, kaç yaşındaki Drogba'dan bahsediyorum?
Tabii Prime'daki Drogba
abi ben şimdi Drogba
Yani aynı
bambaşka.
bir dakika abi.
yaştaysa Drogba'yı alırım,
Sırtımda taşırım.
sararım böyle.
Tabii tabii bak bambaşka.
<laughs> Ya Osimhen'e yaptı, ne yaptıysan iki katını yaparsın yani.
Yani
Drogba çok başka bir oyuncuydu o
Bambaşkaydı Drogba abi.
tartışma. Ben burada tabii bir, birçoğunu izledik de birçoğunda da beraber oynadım.
Chelsea'de falan yani.
Burada tabii benim için Milan Baroş takım arkadaşım. Çok da severim kendisini, severdim. İyi bir santrafordu ama yani bu tarz oyuncu değil. Ama benim gördüğüm tartışmasız en iyi gol vuruşu olan Mario Jardel'dir. Abi böyle bir şey olamaz. Bak böyle bir şey yok.
Çok başkaydı ya o da.
Zaten az maç oynamış. Ve onu biraz daha çıkarsan zaten kafa kafaya gider o. Onun boş geçme şansı yok. Bir de öyle bir gol, gol attı ki benim için. Süper Kupa'da, Süper Cup'ta, U E F A'nın Süper Kupası'nda attığı gol Madrid'e karşı. Benim zaten
Tabii.
Mario Jardel.
en, en değerli gollerim arasında, tabii en değerli goller arasına girer.
Real Madrid'e. <clears throat>
Ama Jardel farklı bir, abi farklı bir santrafor diyor. Kafayı bir vuruyordu orta sahadan şut çeker gibi. Örnek voleyler, duran top, duran top yoktu. Ama top önüne düşüyordu.
Jardel'in takım içerisinde futbolcuların ona bakışı nasıldı? Lucescu döneminde çünkü hani oyuncuların ona karşı o dönem biraz dışlandığı ve hatta soyunma odasında bir takım...
Ümit yoktun sen değil mi?
Yok var.
Ha?
Beraber oynadınız mı?
Oynadım. Benden bizden gitti. Benden oynadı sonra ayrıldı.
Öyle mi?
O se, o sene ayrıldı.
İşte o yüzden diyorum. O ayrılık sürecini
O bir, bir sene öncesindeki mutluluk, mutsuzluk başlamıştı onda. Sonra ikinci sezonunda, sezon başında beraberdik. Sonra ayrıldı zaten. Onu bilmiyorum detayları ama ben Jardel'le mesela şimdi mesela zaman zaman da bu <clears throat> veteran maçlara gittiğimiz zaman beraber hareket ediyoruz. Yani ben bir şeyini görmedim. Yani ben seviyorum kendisini de.
helikopterle gelmişti biliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Ersin, büyük bir golcüden bahsediyoruz. İyi bir gol vuruşundan bahsediyoruz. Ama benim benim nazarımda Icardi'nin gol vuruşu Jardel'den daha iyi. Bana kalırsa. Hem yukarıdan hem aşağıdan. Icardi'nin gol vuruşu sonlandırması Mario Jardel'den daha iyi. Ha, sorarsan ki şu ekranda görünen kişilerden kimi alır takımda santrafor oynatırsın? Sanıyorum cevap herkeste aynı olur. Osimhen. Ha, bir takımı buradan alıp buraya taşıyabilecek bir oyuncudan bahsediyorum.
Ha tabii o ayrı bir şey. Yani ma- sen Mario maçı bırak, maçında tek başına kazanamaz. O ayrı bir şey ama Osimhen maçı tek başına kazanabiliyor. Yani Napoli tek başına, tek başına tabii doğru bir kavram değildir ama Napoli'de yaptığı şampiyonluk sezonu bu sezonda
Tabii. Abi adamın adı Diego Armando Maradona ile beraber anılıyor Napoli'de.
O kadar da değil, ben söyleyeyim yalnız.
Nasıl yani, olur mu ya?
ya Maradona
Ya tam anılsın ama o kadar değil Ersin.
ya bizim için bizim için öyle deme Ersin bak burada çok iki
Hayır şöyle, ben kalkıp da Maradona ile aynı kefeye koyuyorlar demiyorum.
ya bir zahmet.
Maradona ile beraber adını anıyorlar.
<laughs>
Benim şu anda adını andığım gibi. Kim şampiyon yaptı? Napoli'de Osimhen şampiyon yaptı. Daha önceden kim şampiyon yapmıştı? Maradona şampiyon yapmıştı. Onu demek istiyorum ama hala baktığında Napoli'de insanların hayranlık duyduğu, insanların gittiği için tepki koyduğu ve hala Napoli'de insanlar tarafından sevilen bir oyuncu. Çok büyük e, katkısı oldu.
Şimdi Ersin
Şampiyon yaptı yani Kvara ile beraber.
Nereye giderse gitsin aynı etkiyi bırakır Osimhen. Yani o yüksek sorumluluk duygusu ve işine olan bağlılığı, öyle bir futbolcu zaten.
bir şey demedim. Bir şey diyecektim, unuttum.
Siz hangi sıra birinci Osimhen'i mi koyardınız?
Yani şimdi ben bir kere Tümer Drogba sorusuna cevap vereyim. Ben tabii Drogba derdim. Prime'da.
Evet.
Yani Prime'da yani
Nettir o.
Tartışmasız Drogba derdim ben de.
şimdi bazen kızıyorum.
Evet.
Özellikle mesela bizim genç nesil izleyicilerimiz de var biliyorsun. Biraz futbola tarih araştırmak lazım. Mesela Galatasaray'ın tarihini, işte ne bileyim futbolun tarihinde kimler geldi, kimler... Çok önemli isimler sayıyorsun bunlar. Hepsi dünya yıldızı Ersin. Yani biraz da bakmak lazım ne yapmışlar. Günlük yaşamayalım. Tabii bizim için şu an Osimhen Türkiye'nin en büyük yıldızı futbol anlamda. Ama biraz da biz burada hani dediğimiz zaman bu sözlerimize de inansınlar istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani Jardel'den bahsettiğimiz zaman Jardel durup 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 dururken gol atıyordu abi. Yani duruyorsun gol atıyor bakıyorsun.
Ya izlemediler. Yeni nesil izlemediği için bilmiyor. Prime'daki Drogba'yı bilmiyor yani.
İşte onu söylemeye çalışıyor.
O kasetten izlenecek bir şey değil. O, o zamanda, yani o anda dünya üzerindeki etkisini bildiğimiz için biz görüyorduk onu yani. Bambaşka bir oyuncuydu Drogba.
Bakın biz Icardi izliyoruz ya. Biz Icardi Prime'ini izlemedik ha.
Icardi, biz, biz arkadaşlar, he, onu söylüyorum.
Doğru. Tabii canım, yüzde ellisi yüzde altmışı ile Galatasaray şampiyon yaptı. Kendisi de öyle söylüyor zaten.
Biz Icardi'nin prime'ini izlemedik ki biz
Icardi'nin Inter dönemini filan.
O da tabii canım.
yani onu
Oo,
İnanılmaz.
söylüyorum.
yani Galatasaray'da oynadığı neymiş ya filan diye e, söyler yani.
Tabii tabii.
Icardi çok gerçekten çok başka bir oyuncu tabii.
O yüzden söylüyorum. Gol vuruşu sonlandırma benim bir numaramdır Icardi.
Valla Jardel de çok büyük golcüydü. Hatta Jardel'in Türkiye'deki ilk röportajını ben yapmıştım. UEFA için yapmıştım. Şampiyonlar Ligi'ndeydi Galatasaray o zaman işte. Ve e, o dönem e, onunla öyle bir röportaj yapmıştım. Onun hayatı maalesef duygusal e, sebeplerden dolayı.
Evet.
Yani futbol hayatı ondan dolayı çok etkilendi ve ciddi bir çöküş yaşadı. O da tıpkı Torreira gibi, Allah benzetmesin ama e, evet o da yani.
O, o da öyle, evet.
Şimdi Jardel mesela nasıl üst seviyelerde ya da Icardi nasıl üst seviyelerde yaşıyorsa Jardel de öyle bir seviyede yaşıyordu. Ama onun tabii bahsettiğimiz yıl yirmi beş sene öncesi, yirmi beş sene önceki bak Torreira'nın vurguladığı yanımda bana destek veren bir Türk grubu var diyor.
Tabii.
Yani sonuçta bu kulübün profesyonelleri, takım arkadaşları, Okan Hoca, yönetim hepsini aslında içine koyarak yirmi beş sene önce Jardel bunu tek başına yaşıyordu, kaldıramadı.
Ko-
Kaldıramadı.
Tabii bir
kolay da değil kaldırma.
Hatta o dönem onun öncesi de efendim
de yabancı sayısı yabancı sayısı beşti o zaman. Yabancı sayısı beşti hatırlıyorsam o dönem, değil mi? Yabancı sayısı beşti sadece takım içinde. Öyle bir şey.
ee, yok
iki bin
Altıydı galiba.
zannetmiyorum.
altı mı?
iki bin, iki bin bir
Altıydı galiba ya.
beşti galiba.
e, altıydı herhalde, evet.
altı ya beş ya altı.
Bir, bir sezon sonrası da altıya dönmüş olabilir yani.
Yani
Altıydı galiba.
Evet.
yabancı hani o ülkeden takım arkadaşı bir Capone vardı. Capone zaten konuşmuyor kimseyle.
Bir de zaten e, yapı olarak da içine kapanık bir futbolcuydu.
Evet.
O da var. Hani Torreira mesela şey girişken bir oyuncu.
Çok girişken.
Zaten kankaları var. Muslera'yla, Mertens'le sürekli aktif, sosyal bir e, isim. Jardel asosyaldi aynı zamanda. Sosyal değildi. Onun o yüzden öyle bir dezavantajı da vardı. Drogba çok başka seviye tabii ki. Yani ben tartışmasız bir numaraya Drogba'nın iyi dönemini koyarım.
Net.
Onun arkasına e, Mauro Icardi'yi koyarım. En iyi dönemlerinden bahsediyorsak.
Tabii.
Osimhen e, yine aynı şekilde. E, bir hatta Semih Nişancı çok güzel bir şey yapmış, e, bir analiz yapmış e, sorunca izleyicilerimize. Lig tarihinde Osimhen atletizmine yaklaşabilen oyuncu yok. Sıçrayışı, koşu anında ivmelenişi ve bacak boyu. Birçok parametrede böylesi gelmedi hiç. İlk fark burada bence. İkincisi motivasyon ve istikrar. Golcülerin bazen kontak kapattığı dönemler olur. Osimhen'de bu düşüşler çok kısa sürdü.
Düşüş düşüş olmadı ki Osimhen'de hiç.
Galatasaray'da yani eski dönemiyle ilgili olarak belki muhtemelen.
Hiç hiç olmadı düşüş Osimhen'de.
Evet.
Burada tabii chatte de yazıyorlar. Elmander anlamda niye söylemiyorsunuz? Elmander çok fazla gol atamadı ama onun yanında Burak Yılmaz'la Necati Ateş çok fazla faydası gördü.
Evet. Tabii o ona biraz şey oldu. Doğru.
O çünkü yıpratan santrafor, savaşan santrafor. Yani tam bir
Elmander de bir takımda istenilecek santrafor tipi.
Kesinlikle.
tabii ya tam bir Viking ya.
Fatih Hoca'nın mesela
Tam bir Viking. Tabii
Tabii tabii.
Fatih Hoca onu çok iyi kullanırdı.
tam bir Viking.
Tabii.
Ve o da savaşçıydı. Onun da mesela e, e, duygularıyla aynı zamanda belki çok üst düzey bir futbolcu değildi. Yani bu bahsetmiş olduğumuz oyuncularla kalitesi anlamında karşılaştırmadan dolayı diyorum ben. Ama onu o motivasyonu, o içindeki yüreğiyle beraber evet onu maksimum çıkartıyordu.
Güven aralığı müthiş.
Yani eksik yönlerini aslında öbür taraftan e, biraz daha e, tamamlayarak başka bir seviyeye çıkıyordu.
Müthiş, müthiş, müthiş oyuncuydu.
Ersin. Tekmeye kafaya sokan futbolcular her zaman sevilir Türkiye'de. Çünkü yüreğini orta, orta, ortaya koyuyor o anda. Biz bunu Osimhen'de de görüyorduk. İcardi de zaman zaman bunu yapıyor. Hep bu tarz futbolcuları hep benimsedik. Çünkü onlar bizim görmek istediğimiz ruhu, duyguyu sahada yansıttılar bize. Elmander her topa kafasını sokuyordu abi.
Tabii canım, bir ara kaşı gözü yarmıştı ya işte zaten.
He.
Hmm.
Kafa falan sarılmıştı.
Yani biz Kaptan Bülent, Kaptan Bülent'in bu fotoğrafıyla büyüdük.
İkonik fotoğrafı.
Yanlış anlamasın. Bir nesil böyle büyüdü. Böyle, böyle oynarken
Tabii sargılı. Fenerbahçe derbisi.
UEFA Kupası.
UEFA Kupası.
UEFA bir de derbide de benzer bir şey vardı sanki. Yine öyle bir şey.
Selam olsun Bülent Hoca'ya da. Çok severiz.
Evet.
Sayarız.
Drogba iki bin on iki iki bin on üç beş gol, iki bin on üç iki bin on dört not aldım çünkü merak edeceklerdir diye izleyicilerimiz. on golle bitirmişti sezonu. Ee,
Podolski'yi soruyorlar. Podolski çok fazla gol atmadı galiba bizde. Kaç attı bilmiyorum.
yani e, zaten e, o Elmander, Podolski, başka oyuncular da vardı.
Abi şimdi Podolski forvet mi santrafor mu arasında gidip gelirim zaten.
Diagne mesela. Diagne Kasımpaşa'da şov yaptı. Devre arasında transfer oldu. Baksan Galatasaray'a on tane golü var aslında. Yani toplamına otuz iki falan da o sezon öyle tahmin ediyorum. Çünkü e, aşağı yukarı otuzlar civarı, yirmi sekiz otuz civarında bir toplam gol sayısı vardı Diagne'nin. Ama Galatasaray'ın böyle bir tek şey maçını hatırlayabilirler izleyicilerimiz. Rize deplasmanı, damga vurduğu.
Rugby oyuncusu gibi gitti.
Evet. Onu şey yapabilirler. Bir maça damga vurduğu an olarak çok fazla ön plana çıkmamıştı.
Yoksa sadece değil, mesela Joe diye bir oyuncu geldi, ne yaptı belli değil. Ben mesela Ali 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 Ali, Ali Lukunku ile oynadım.
Yok. Ali Lukunku.
Niye Türkiye geldi o da bilmiyor mesela. <laughs> Ali Lukunku niye Türkiye?
Şey, Volkan Hoca,
Şaban'ın onda vardı.
Şu an Nonda ama şu an Nonda futbolcuydu.
Volkan Hoca'nın gol yedi. Ha, Nonda, Nonda.
Ha?
Nonda futbolcuydu.
Futbolcuydu tabii.
Aa, mu, iyi futbolcuydu yani. Yani.
Birlikte oynadığın en iyi oyuncu? Jardel. Sen Jardel'le oynadım diyorsun.
Yok. Oynadım ama hani santrafor olarak mı diyorsun?
Santrafor olarak.
Ben çok iyi santraforlarla oynadım ya. Şimdi kimseye söyleyemem burada.
Hı hı.
<laughs> Üzüldüm.
Ama gördüğüm en iyi futbolcusu, Türkiye'de gördüğüm en iyi futbolcu benim için. Birinci sırada Sergen, iki, yani bir, bir, benim birinci sıra bölünüyor biliyor musun? Sergen'le Tugay benim için Türkiye'nin en büyük futbolcularıdır yani. Arkasında da bak yazarız. Çok değerli ben. Yani onları ilk doksan sekizde milli takıma gittiğimde gördüm. O zaman Gençler Birliği milli takım.
Tugay Kerimoğlu çok büyük oyuncuydu ya.
Çok farklı bir oyuncuydu ya. İlk, yani beşe iki oynuyorsun zaten ortadan çıkma şansın yok.
Aa, yok abi.
Topu alma şansın yok.
Bugün sabahleyin e, T R T Spor'da Orhan Ayan, ellerinden öpüyorum Orhan abimin, e, değerli büyüğümüz. Onun e, saat sekiz buçukta programı vardı. Ve Sanlı Sarıalioğlu, e, Sanlı abimizin de ellerinden öpüyoruz.
Sanlı Kaptan selam olsun.
Sanlı Kaptan, büyük efsane. E, ve eski yılları, futbol oynadıkları dönemden bahsediyordu e, Sanlı abi. Onun müsaadesiyle Sanlı abi diyorum. E, en büyük yetenek olarak Yusuf Tunaoğlu'nu söyledi.
Evet.
Rahmetli Vedat abi de
Yusuf Tunaoğlu'nun selamı var size. Geçen yolda gördüm ben. Yani arabayla yanımda durdu. Bak unuttum şimdi ismini söyleyince aklıma geldi.
Rahmetli Vedat abi e, yine aynı şekilde onun ne kadar büyük bir futbolcu olduğundan bahsetmişti. E, mekanı cennet olsun. bin dokuz yüz altmışlı, altmış beş altmış altı o yıllarda Sanlı abi anlatıyordu.
Allah rahmet eylesin.
Anderlecht'ten aldığı teklif ve Anderlecht o dönemin aslında Avrupa'nın en büyük takımlarından bir tanesi. İnanılmaz bir yetenek, çok büyük bir yetenek ve bütün herkesi e, istediği an, istediği şekilde çalımla geçebiliyor ve sonrasında keyfi yerindeyse eğer yeniden dönüp yeniden, hani abartarak söylüyorum tabii ama bu ne kadar büyük bir yeteneği olduğuna dair. Hepsini ayrı yere koyarım ama onu ayrı yere koyarım demişti e, bugünkü programda mesela.
Evet, o döneme ait mesela Lev, rahmetli Lefter'in de adı benzer meziyetlerle okunur. Rahmetli Metin Oktay'ın adı önemli bir isim olarak benzer meziyetlerle okunur. Bir de Can abi, Can Bartu. Ona da Allah rahmet eylesin. O da çok çok maharetli diye anlatırlar yani.
Biz tabii mesela işte eski dönemlere tabii onlar birebir beraber oynadıkları, birlikte oynamak, oynamakla beraber aynı zamanda o dönemleri çok iyi hatırladıklarından dolayı biz tabii bilmiyoruz. Neticede biz hani kendi gözümüzle gördüğümüz ya da bir, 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 bir belki de biraz daha eskisini o da televizyondaki e, görüntülerden e, bilebildiğimiz kadarıyla.
Bilmiyoruz tabii. Bir sonraki jenerasyonu yakaladık biz. Bir sonraki jenerasyon bize hitap eden jenerasyon oldu.
Evet, tabii.
Oraya hakimiz biz.
Şu anki mevcut jenerasyon sizlerin dönemini mesela izlemiş jenerasyon değil.
Tabii. Yokuz biz.
Yani ancak YouTube'a girip bakarlar.
Tabii.
Yani sizin sizin ne kadar iyi futbolcular olduğunuzu.
O yüzden mesela Drogba dediğimizde eleştiri alıyoruz. Osimhen'den büyüğü yok diyor falan. Ve Prime'daki Drogba bambaşka bir seviyeydi yani.
Çok başkaydı tabii ki.